Efendim iyi akşamlar tekrar. Ee, Sayın Aslan'la iş adamı kimliğiyle birlikteyiz. Demin de tabii iş adamı kimliğiyle birlikteydik ancak e, yirmi sekiz Şubat mağduru olmuş e, ve kendi açıkladığı gibi sıfır suçla, e, iddia edilen sıfır suçla e, alınıp e, sekiz gün yaşadıklarını e, kendisi anlattı. Şimdi de e, o günler tabii artık gerilerde kaldı. Bugüne dönelim dedik ve ekonomi. Ee, ekonomi güllük gülistanlık mı? Ee, nedir e, en son yaşanan? Çünkü siz hem Çinkom olarak e, belli bir e, sektördesiniz. Ayrıca zaten mobilya olarak bütün Türkiye'nin e, birçok ülkede de, yabancı ülkede de var. E, sektörün e, çok yönlü içindesiniz. E, nerede efendim ekonomi şu anda?
Ekonomi güllük gülistanlık e, kelimesine baktığımızda neyle karşılaştıralım? Eğer dünyanın bugünkü yaşadığı ekonomik şartlara bakarsak biz fevkalade iyiyiz.
Hmm.
Ama seksen yedi, seksen altı, seksen beşteki Özal'ın o çok hızlı bir süreç ona göre biraz daha duran.
O sıçrama
Fakat genel olarak tabii o zamandan iyi yanlarımız çok. Bir kere enflasyon fevkalade istikrarlı. Faizler çok uygun. Eskiden yüzde seksen, doksan, yüz faizler, yüzde altmış, elli enflasyonlar. Bugün onla, o dönemden de iyi. Ama iki binli, doksan sekizli, doksan dokuzlu, iki bin birli yıllara göre de çok daha güzel biliyorsunuz.
yıllar mı?
iki bin bir boldozer gibi sanayiyi, ticareti, her şeyi mahvetmişti. Ee, <clears throat> onlar da üç kabul etmez. Şimdi bir istikrar var. E, yaptığını satıyorsunuz. E, karlar belli ölçülerde az ama ciro sürüm yapıyorsunuz.
Hmm.
Kredi marjları düzgün. Ama çok açılmamak lazım. Dikkatli gitmek lazım. E, bence iyi bir süreçteyiz. İyi, güzel gidiyor. E, dünya ekonomisine bakarak biz çok daha güzeliz. Biz mobilyada <clears throat> belki o, o yaşadığımız süreçlerden ötürü çok hızlı devam etmedik ama yine iyi gidiyoruz. Çinko'da daha iyiyiz.
Evet.
Ben biraz maden ve çinko işine ağırlık veriyorum. Ee, <clears throat> ihracat yapıyoruz orada. Bu sene üç tane e, ödülümüz var.
Hmm.
Vergi şampiyonluğumuz var. İhracatta Türkiye iki yüz altmış üçüncüsüyüz.
Çok iyi.
Bayağı güzel. Madende fevkalade iyi ihracatımız var. Gelişmeler iyi. Bakıyorum istikrar var. Ee, yarın darma duman olmuyor. Borsanın göstergeleri belli. İşte on iki on üç binlerden altmış binlere gelmiş. Ve orada birkaç puan düşüyor, birkaç puan artıyor.
Şimdi tam burada şunu sormama müsaade eder misiniz? Ee, ya gerçekten öyleydi ya da öyle oldu, şırınga edildi Türk toplumuna, bilmiyorum şu söyleyeceğim olay. Ee, anayasa kitapçığı E, görüşmede fırlatıldı. Ecevit döneminde rahmetli denildi. Ondan sonra Türkiye'nin yaşadıklarını hepimiz biliyoruz. Bir anayasa kitapçığının fırlatılması, bir başbakanın bir generale, bir generalin bir başkan, başbakana söylediği laflar, ağız dalaşı vesaire ülkeyi nereden nereye getirdi denildi. Ama bugün e, biri Genelkurmay Başkanı olmak üzere üç tane e, kuvvet komutanı ve çok en tepedeki üç asker istifa etti. Ve tepki olarak istifa etti. Arkasından e, İlker Başbuğ, eski Genelkurmay Başkanı gözaltına aldı, sonra tutuklandı. Ondan önce zaten işte yüz üç tane e, subay, general içinde karışıktı. E, tutuklandı, serbest bırakıldı. Yani acayip şeyler yaşandı ama ekonomide ani inişler ve ani çıkışlar olmuyor. Halbuki biz buna alışık değildik. E, iki bin öncesinde ya da işte iki bin bir o yıllarda dedim ya, bir kitapçık fırlatılınca allak bullak oldu. yirmi yirmi beş milyar dolar gitti. Türkiye diz çöktü. Neredeyse dağılıyordu ekonomik manada. Niye bugün çok daha sert olaylar yaşadığımız halde ekonomi buna e, karşılık vermiyor ya da bir refleks mi gösteriyor? E, niye teslim olmuyor? Niye borsa allak bullak olmuyor? Niye döviz fırlamıyor?
Çok açık. üç dört tane sebebi var. Ee, bir tanesi e, o olan olayların halk yanında mı karşısında mı?
Hı.
Halk e, sıra dışı olayları e, izlerken haksızlık yapılarak sıra dışı olaylar oluyorsa ona tepki veriyor, tedbir alabiliyor. Ama onayladığı sıra dışı olaylar içinde kılını kıpırdatmıyor. Çok net belli. Bir de güven ortamı. Eğer yöneticilere, siyasetçi ve bürokratlara güveniyorsa, onlar doğruyu yapıyor diye düşünüyorsa güven bozulmuyor. Güven bozulmayınca kriz e, tedbirleri alınmıyor. Herkes kabuğuna çekilmiyor. Bankadan parasını çekmiyor. Ticareti durdurmuyor.
Evet yani.
Bu da etkili. E bir de e, eski hükümetlerde veya hükümetlerde demeyelim de doksan dört iki bin bir dönemleri diyelim. Bu dönemlerde A gösterilip B yapılıyordu. Karşılıksız para basmalar gibi, tehditle bankalardan borçlanma yapmak gibi, bankalara pozisyonlarını bozla, bozmasını tavsiye etmek gibi.
Gibi.
Şimdi siz böyle bir ekonomi yönetiminden ne beklersiniz? Alınan kararlar tahribat ne kadar yapıyor bakmamak gibi. E, zorla vergi topluyorsunuz, borçla para alıyorsunuz ama geliyor bazı haksız adamlar bunu fahiş ihalelerle, çürük bina karşılıklarıyla filan alıyor götürüyor. Herkes talan ediyor. Herkes bir şey alıp götürüyor. Ve size enkazı kalıyor. Hükümetler de durumu kurtarmak için, akşamı sabaha taşımak için suni tedbirler alıyor. Hatta yalanlar söylüyor. Yarın işte e, faiz şu kadar düşecek diyor. Tam tersi oluyor. E bunu vatandaş izliyor.
Çıkıyor.
Bir kere inanıyor, ikinci kere inanmak istiyor ama üçüncüye diyor ki artık bunlar yanlış yapıyor. Tam tersini yapmaya başlıyor.
Hı.
İnsanlar kendi tedbirini almaya başlıyor.
Bakınız, insanların yönetime güvenmeyip de aşırı kendini korumaya alması ekonomiden daha fazla para kaçışı, daha fazla üretim düşüşü, daha hızlı tüketim getiriyor. Bu da pahalılık, krizler vesaire. Bir de tabii bir etken de dışarıdan gelip <clears throat> içeride güven ortamını bozarak sıcak parayı olduğundan önemli hale getirmek isteyenler var. Yani borç verenler. Bu faturayı hem devletler hem yarı kamular, belediye gibi vesaire, hem de sanayinin kendisi ödüyor. Hatta bizim bankalarımız bile ödüyor. Çünkü onlar da kredi alıyorlar. Yüksek faizi alıyor, yüksek faizi satıyor bankalar. Devlet yüksek faize borçlanıyor. Hatırlayın, yüzde yirmi altı ile Türkiye Cumhuriyeti Devleti borçlandı.
Doğru.
Herhangi bir yerden de değil, I M F'den borçlandığı da öyleydi. Şimdi yüzde altı buçuğa pahalıdır diyoruz.
Nereden nereye geldi?
Değil mi?
Evet.
Nereden nereye? Yüzde yüz on üçle yüzde yüz on beşle borçlanmalar oluyordu Türk lirası olarak.
Doğru.
Şimdi yüzde on altıya pahalı diyoruz.
Pahalı deniyor. Doğru.
Ve bu e, enerjimiz birikiyor, faize gidiyordu. Ülke büyüyemiyordu. Güven, ne yaptığını bilmek, karşılıksız para basmamak, gereğinden fazla tüketmemek, e, aşırı borçlanmamak, e, bir de e, piyasaları bozan, hareketi değiştiren e, güçlere fırsat vermemek. Ara sıra deniyorlar, bu yakın arada da denediler. Dolar bir dokuz yüz lira falan bir dokuz yüz elli lira getirdiler. Ama sıkı durdu. E, Merkez Bankası sıkı durdu, hükümet sıkı durdu ve olması gerektiği yerde bir yedi yüz elliler falan tam yeridir bence. Reel karşılığı da budur.
Hı hı.
Olması gereken de budur. bir altı yüz elliye düşmesi de iyi değildir.
Bu anlattıklarınızın hepsinde şunu mu anlayalım? Hükümet e, dirayetli durdu. İçten dıştan ekonomik saldırılarda pozisyon aldı. Merkez Bankası'yla ve diğer çalışmalarıyla, işte güven e, ve diğer konularda halk da e, bu pozisyonuna destek e, veriyor.
Evet. Evet.
Öyle mi anlayalım? Bundan dolayı mı?
Öyle e, bu maksatla söyledim. E, ilave şunu yapabiliriz. Toplanan kaynaklarımız da çarçur olmuyor. O kaynaklar tekrar ülke ekonomisine giriyor.
Gerçekten olmuyor mu efendim?
Olmuyor, şöyle olmuyor. E, reel alım gücü artıyor insanlarda. E, ve sosyal paylaşım çok fazla oldu. Devletin çok fazla karşılık ödediğini görüyorum. Eskiden biz devlet hastanesinde üç kuruş ilaç parasını vererek gidemiyorduk. Şimdi özel hastaneye gidiyor insanlar. Biz bunu görüyoruz. Takdir etmekten başka, rakiplerinin bile takdir etmekten başka şansı yok. Çok ortada.
Evet.
Bu halka giden para. İşte okula giden bilgisayar e, kitapçıkları veya kitap defterleri talebelerin önünde. Bu ne kadar dert oldu biliyor musunuz? Biz mobilya yaparken okulların başladığı ay taksit toplayamazdık mobilyacılar olarak. Niye?
Öyle mi?
E çocuklara defter, kitap vesaire alınıyordu.
O, o ay mobilya taksidi alamıyorduk. Şimdi bu o aylarda taksidimizde bir şey olmuyor.
Hmm.
Çünkü çocuk masrafları minimuma inmiş.
Anladım.
Bir de hayat pahalılığı eskisi gibi değil. Enerjiden başka reel artış gösteren çok bir şey göremezsiniz. Ben iki bin birdeki sattığım koltuk fiyatlarıyla hala aynı fiyatlara mal satıyorum.
iki bin birde.
Elbiseyi daha altında alıyorum. Ben bir takım normal yerel marka elbiseyi iki bin birde sekiz yüz elli dokuz yüze alıyordum. İşte burada bütün e, giyim mağazaları satıyordu.
Markalar var.
O günkü faturalarını çıkartın bak.
Hmm.
Ve bugün üç yüz elli liraya alıyorsunuz aynı elbise. Elbisede eksi enflasyon. Ona ne deniyor? E, enflasyon tersine deflasyon.
Deflasyon mu? Deflasyon.
E bizim koltukta da aşağıya gidiş var. Çok az metada bir yükseliş var.
Evet.
Bu ekonomiye tekrar kaynakların geri döndüğünü gösteriyor.
Beyaz eşyada da geri düşüş var yani. O da çok ucuzladı.
Beyaz eşyada geri gidiş var.
Bayağı ucuzladı hem de.
Evet, bu alım gücünü yükseltiyor. Enflasyonun olmaması sabit ücretlilerin durumunu iyileştiriyor.